İletilmek üzere olan bir selam borcu var. Onu izninizle sizlerle paylaşmak istiyorum. AK Parti son 20 yılda ulaştırmadan enerjiye, eğitimden sağlığa kadar hemen her alanda ülkenin ihtiyaç duyduğu temel altyapı yatırımlarını büyük oranda tamamladı. Bundan sonra işte bu sağlam altyapının üstüne dünyada hemen her alanda Türkiye'nin başat rol alacağı başarı hikayesini birlikte yazacağımız bir dönem bekliyor. İnşallah 2023 ve sonrasında bu Türkiye'yi birlikte inşa edeceğiz. Bize bugüne kadar güvendiniz. Biz de sizin bu güveninize layık olmaya çalıştık. Mahcup etmemeye çalıştık. İnşallah bundan sonra da bu güveninize layık olmaya ve sizi daha iyi seviyelere çıkartmak için de ekibimizle birlikte 7/24 durmaksızın çalışmaya devam edeceğiz. Biz sizin her zaman yanınızda olamasak da yanınızda hissediyoruz. Dualarınızdan bizi eksik etmediğinizin farkındayız. Özellikle şu Karadeniz'deki ve Akdeniz'deki çalışmalarımızda bizim ekibimiz 7/24 sahada ter dökerken siz burada ellerinizi açıp bize duada bulundunuz. Rabbim de dualarınızı karşılıksız bırakmadı. Biliyorsunuz 2 sene önce 2020'de dünyanın en büyük deniz su altı doğalgaz hidrokarbon keşiflerinden birine imza attı. Tam 540 milyar metreküp. İnşallah şimdi doğalgazın, Karadeniz'in doğalgazını siz değerli aziz vatandaşlarımızla buluşturmak için çalışıyoruz. Cumhuriyetimizin 100. yılında artık evinizde ocağa yakıp çayı demlediğinizde bizim gazımızı göreceksiniz. Bizim gazımız sizi ısıtacak, yemeğinizde yemeğinizi pişirecek, gerektiğinde elektriğe dönüştürüp işte buralarda sizi aydınlatacak. Bunun için tekrar bize vermiş olduğunuz desteklerden dolayı hasreten teşekkürlerimi arz ediyorum. Yine madencilik konusunda biliyorsunuz Afyon'umuz aslında bir maden kenti. Doğal taşlarıyla ünlü. Sadece Türkiye'de değil, ihracat da yaptığımız kentlerimizden birisi. İşte madende de yeni başarı hikayeleri yazmaya devam edeceğiz. Ham madde ihracatını azaltıyoruz. Ara mamul, uç ürün, çok daha katma değeri yüksek ürünlere yöneliyoruz. Bunlardan birkaç örnek verecek olursak, orada biliyorsunuz dünyanın en büyük rezervine sahibiz. Geçtiğimiz yıl bir rekor kırdık. 1 milyar doların üzerinde ihracat yaparak bir rekor kırdık. Bu sene de inşallah bu rakam 1 milyar doların 1.2 milyar dolarlar seviyesine gerçekleşmesini bekliyoruz.